Hay Allah'ım sen beni affet. Yazık hayvana ya.
Bu benim için harika bir fırsat. Bu keçiyi öldürmem gerek.
Ya yazık be. Ay çok üzüldüm bir an ya. Gülüyorum biliyorum ama.
Bakıyorum. Bak tam üstümden geliyor kapı sesi gıyık gıyık diye. Sanki. Ananı avradını satayım.
Burada dikkat.
Ay Bebekler Yine bebek.
Öldü.
Öldürdük abi.
Çocuklarım.
Baba.
Neden Baba.
Allah işte Bunlar hep cinden alınca böyle oluyor.
Gelişiyor baba.
Baba biz niye senin gibi
Baba ağzımıza sıçtılar.
Yazıktır ya. Olamamışlar yazıklar.
Güvezlere bak.
Tamam. Onayı aldık. Siktimin çocuğu. Hayır.
Neydi lan?
Geliyorum tamam. Kuş geldi elime. Vur bunu öldür.
Abi şu telsizi.
Kulağımız patlıyor kulağımız.
Evet evet telsizi kapa.
Ulan yazık ya.
Amına koydum.
Oh.
Ben okçu olacağım oyunda.
Kuş çekmek için bekliyorum.
ee...
Hazır olun.
Yanına yanına. Al beni yanına.
Ananın amına vur. Vur.
Mor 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 vur bana vur bana. Vur bana önden.
Vur bana.
Ama tabii e, aslında bu soruyu ben de cevaplarım da. E, bu soru senin için e, ne anlam ifade ediyor? Nasıl cevaplarsın deyip sana bırakayım. Evet, hemen.
<laughs> Of. Hani baktı ya, ben bakmasına gülüyorum kardeşim, yanlış anlama sakın. Hani baktım ben de cevap vermedim ya.
E, bu soru senin için e, ne anlam?
Dustin gel gidelim biz. Onlar baksana işte.
Geldik geldik. Trip atma lan Hulusi.
Alo.
Lan.
Arıyorsun agam.
İyi Şabım, sen ne yapıyorsun?
İyi be, ya sana ben çok önemli bir şey diyeceğim. Bu benim sana geçen verdiğim şaraplar duruyor mu?
Duruyor kardeşim.
Aman ha, sakın bir tane ondan içeyim deme. Ebeskidir uyandırayım.
Ne iski?
Onun mayasını birazcık fazla katmışım. Maf olursun, dokunma sakın onlara, ben sana başka şarap getireceğim.
Harbi mi lan? Ulan bak dün hatunla içiyorduk ha.
Ey aman aman vallahi bak yok olur, kör olursunuz, uyandırayım bak sakın.
Ne koydun lan içine?
Ya bir şey koymadım, mayasını azıcık fazla koymuşum. Yani görme etkisini kaybedebilirsin.
Ulan iyi ki aradım bak, vallahi canım çekiyordu, onlardan içecektim ha.
Ey aman aman ben sana kaliteli özel seri getireceğim ya, sıkıntı yok.
Harbi kalitelisinden getir ama bak şap.
Tamam tamam, onlar dursun, alacağım ben, almaya gelirken getireceğim. Bir ara getiririm ben sana.
Birilerini arıyorlar herhalde.
Yok yok, ha sen şey diyorsun. Bizim Tahsin'in Twitter'a attığı fotoğrafı diyorsun.
Rahatladım vallahi.
Hı hı.
Hayır o şey o ya.
Aynen.
Biz bak orada fotoğrafta arkada e, skiler var. Onlardan alacaktık.
Aynen.
Ondan sonra kaç para ne değil.
Ben- Ben en son ben en son Antalya'da skiye binmiştim de gelin bir de, bir de burada bineyim dedim.
Kız da sikiye binecekti herhalde.
Ne demek? Yok canım, o şey oradan geçen bir kız o. Güneşleniyor. Sana çok net birkaç soru soracağım gece. Sen de bana dürüst olacaksın, tamam mı? Bak yukarıda şurada ağaçların orada Müko var, tamam mı? Bu çocuğun kafasına biri ateş etmiş. Ben de o ateş edeni bulup bayılta bayılta sikeceğim. Öyle bir sikeceğim ki hem de. Hayır şimdi oraya gitmeyeceksin. Hayır hayır yok öyle bir şey. Gitmeyeceksin oraya, o yüzden aşağıda konuşuyoruz. Bana bildiğin ne varsa eksiksiz anlat gece. Bak ben hiç iyi sayfası da biliyor. Lan! Bari bir kelime kullan da amına koyayım papağan olduğunu öğrenelim ya. Tek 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 ne anasını satayım, adam gibi konuş. Küfür et bir orospu çocuğu da şurada şenlenelim. Ne bakıyorsun? Bir de bakıyor yüzümün içine bakıyor ya.
Bana bak, kimse birisi emcüklemek istiyor çocuğu, amzırsın biri.
Amzırsın mı? Oha bir o kadar da yapma ki.
Gel, gel ben seni
Heh, emzir orada güzel güzel.
Bakmayın.
Tamam tamam. Efendim?
Katalogdan seçiyor. Yaş olarak bu daha uygun. Bunu alayım, çıkalım.
Evet yani hani benim yaş diyor ki ya şurada şunu demiş. Hani abim demesem sana. Anladım, sikmişim <laughs> orası demiş yani <laughs> kardeşim. Ama olsun.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar.
Ekmek arası. <laughs>
Pis herif ya. Pis adam.
Kabul ediyorum. Burada geçirdiğim her anın En güzel anım oldu.
Sude bacımsın. Geldi. Ee... Evet abi, alın teriyle amın teri ne? <laughs> Allah kahretmesin. Amın teri farklı bir şey. Erkekte jigolukta alın teri oluyor gene. Diyorum ya, erken yaşlanıyorsun. <laughs> Gece yayınları böyle oluyor abi. Kusura bakmayın bizi izleyen kadın arkadaşlarımız. Amın teri diye bir terim vardır bizde. Kanka o kız çok iyi para kazanıyor. Ne amın teri? En iyisi altmış beş yaş ya.
Köyüne git amına koyayım ya. Delirtiyor beni. Vallahi kadını döveceğim artık böyle yani. Kadına şiddeti tabii ki hayır ama bazı insana şiddeti hayır demek gerekiyor onda. Bana kalırsa. Ama bence insana şiddeti evet abi bazısı hak ediyor yani. Amına koyacaksın bunu böyle ağzını burnunu kıracaksın.
<laughs> Sakin amına koyayım, sakin lan. Allah Allah.
Abi Gerçekten çok sinir bozucu ya.
ya.
Ba- bazı adamlar da öyle. Bu nedir ya?
Evet, erkeklerde de var o. Benim yani böyle takip ettiğim, yakın çevremden bildiğim insanlar var. Ya ben bilmiyorum. Kimsenin hayatına yorum <laughs> yorum yapacak e, hakka sahip miyim bilmiyorum ama hani bunda zaten dil gelirim diyor. No. Kim dedi?
Allah Allah. Senin aklın hep belden aşağı Ya.
Seks. Ben bakirim. Evet, burada aslında çocuğun vurması lazım. Sen Ne pis.
evet.
Bu, Bu, ne pis bir zihniyet bu ya.
ne lan?
Gitmiyoruz amına koyayım.
Arabayı da alıyorum.
Yani o eller yukarı kalkıp böyle şey demeli yani. Seks mi? Bunu yapması lazım.
Önce ben... evlilik. Tüyo haram.
Vay. It's harder to get me into bed. Biraz o kaf...
You know that's true.
Chat tam sırası. Salın.
To me,
Allah oğlum bize doğru değil lan, Allah belanızı versin ya.
Ya telefon, telefon battı abi ya.
Abi şu üstümüze başımıza bak
ya battı ya. <laughs> Şimdi dur. Tamam. Bağlantıyı kurduk. Pisleşmenin lüzumu yok. Gayet duygusal bir bağ yaşıyoruz şu an. Abi seni çizerken taşaklarına uç yetmedi. <laughs> Ya ali misiniz? Amına koyayım, dört bin beş yüzünü buna mı harcadın? Direkt sulu boya kullan. Direkt sulu boya kullan. O en kalın uç. <laughs> Bastır siyah böyle jıt diye çevir. <laughs> Ya çok komik herifler. Ya oğlum bana falan yazıyorsunuz, gülüyoruz eğleniyoruz da babama anneme yazmayın abi. Abla nasıl bir çocuk doğurmuşsun, taşakları yemin ediyorum yüz elli kilo çekiyor falan. <laughs> Ya, oğlum yazmayın, ayıp. Yani annem onu okuyup şey yapmaz böyle <laughs> falan demez.
Abi ülkedeki su biter. Çok komik herifler var ya. Hani kötü niyetli olmadıklarını bildiklerim böyle beni çok güldürüyor ama bazen de bokunu çıkartıyorlar.
Ya erkekmiş. Elif seni görünce bir şey oldu buna.
Ona zaten malafata bak lan düşman götüne.
Doğru değil mi?
Mülayim yatıver bir altına şöyle kop.
Lan öyle denir mi? Allah belanı vermesin.
Good boy.
Ee, et getirmene gerek kalmadı. Bunun çukur çıktı zaten.
Bak ben anlaşırım bunlarla, ben çok iyi anlaşırım.
Güzeli. Aa ölü numarası yapıyor herhalde.
Zaman babam söyler hep amıslanmayan kız olmaz, tamam mı? Bu terimi de ben kullandığım zaman çok şekilli oluyor. Bak araba istediğin zaman... Neyi?
Öyle bir daha terimi.
Dem- demem iki defa söyleyince itici oluyor çünkü. Tamam.
Bir gün beni gezdirirsin olur mu?
Tamam abi seni de gezdiririm.
Baksanıza
Baba bu sana niye baba diyor?
Ay babanızın amına koyun.
Annene gelin.
Gelin ipneleri.
Şey gelsin, Melodi bir şey gelsin.
Yeter be.
Vurmayacağım.
Baba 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 baba. Kız geç lan otel odası.
Ayol.
Bu da
Var dendi.
Allah'ım içimizde birer i nokta nokta var.
Var.
Kızlar hanginizde tampon var? Bende var. <laughs> Ya sarı. Sarı sana ne oldu?
Biz garson olduğumuz için hani alkol alkol de getireceğiz. Canım kızcağım bana artık kolumu atar mısın?
Dur bırakayım.
Hadi gülüm ya. Hadi.
Arkadaşlar chat bugün unutuyoruz tamam mı? Şş, bana bakın. Ben şu köşede bir...
Ziya abi.
<laughs> Ya, asker. Altan senin amına yumruk atarım bak.
Arabam orada evet şey çünkü Saru abinin arabasıyla geldik şimdi geleceğiz.
Selam söyle Ziya abine.
Görüşelim görüşelim tamamdır.
Şerefsiz ya.
Tamam canım.
Ben böyle daha çok getir götür.
Bye.
Ay sarı bebeğim.
Efendim. Haklısın baba, bana bu yolları öğretir misin?
Öğretirim oğlum.
Bana bunu öğretecek babam olmadı. Hem duydum şişme bebek sikiyormuşsun. Ben de istiyorum onlardan.
Ben kütle kaplayan her şeyi sikerim oğlum. Abi yatağı bile sikerim oğlum. Sen yeter ki.
Ben de yatağı sikmek istiyorum baba. Bir şeyleri sikmek istiyorum ama.
Duyduklarım doğruysa, duyduklarım doğruysa sen havayı bile sikersin oğlum yetmiş santimle.
O sadece dikiş sayısıydı babacığım.
Daha fazlası mı olur oğlum?
Benim step abla. Bize.
Hayır merhaba benim adım Simge.
Bir de bir yavaşça söylesene bir.
반갑습니다.
Dur yavaş söyle.
안녕하세요. 안녕하세요.
Bir daha yavaş.
안녕.
Anyon. Anyon. Dur bir dakika.
안녕.
Anyon.
하세요.
Anyon kaseyo.
저는 두칸입니다.
Çanın. Tukanın amına.
두칸입니다.
<laughs> Ne diyeyim abi? Ne diyeyim yani? Güzel dil ama. Neşeli bir dil.
<clears throat> Evet. Yandıysan çıkar şu üstündekini. Bu var ya, yemin ediyorum kışlık yani.
Yok kalsın. Böyle iyi. Böyle iyi.